Belgeselimizin ilk bölümü babamı kaybettiğimiz yıl dönümü olarak 14 Nisan gününe tekabül etsin diye Ramazan'a giriyordu 14 Nisan. 12 Nisan günü İstanbul'da düzenlemiştik. İkinci bölümünü 18 Ağustos günü babamın siyasi parti hayatında ilk kez genel başkanlık koltuğuna oturduğu gün olarak benim siyasetim belgeselinin ikinci bölümünü düzenlemiştik. Bu arada belgeselin ismi Benim Belgesel Serisi. Siyasetim belgeselin konusu. Yani bu üç bölümün konusu. Ve bugün aslında daha önce planladığımız şekliyle 28 Ocak kıymetli babamın doğum günüydü. 28 Ocak hafta içine denk geldiği için biz ona bir gün es vererek 29 Ocak günü Trabzon'da bu programı icra ediyoruz. İnşallah dördüncü bölümünü benim ekonomi modelim şeklinde Milli Ekonomi Modelinin anlatıldığı bir bölüm olarak devam edeceğiz. Aslında babam hepimizden daha hayatın içinde bir insandı ve dünyanın gerekliliklerini hepimizden çok daha iyi kavramış bir insandı ve bir derdi vardı. Hayatın içinde olan, hakkaniyete dikkat eden ve vatanına, milletine, devletine fayda sağlayabilecek kim, hangi vazifede olursa olsun ne şekilde bir insan olması gerekiyorsa o insanı tanıtıp bizim önümüze koymuş bir insandı. Ve biz de bugün esasında onun bize öğrettiklerini, anlattıklarını, yaşadığımız dünyayı da algılayarak, geçtiğimiz süreçlerin de bilincinde olarak bugünlere, bugün yaşadığımız koşullara entegre edip, uyum sağlatıp yaşamaya çalışıyoruz. Bir noktaya gitmeye çalışıyoruz. Ve dolayısıyla siyaset bugün bizi de bu toplantıda çatısı altında toplayan kurum Bağımsız Türkiye Partisi esasında bu fikirlerin ve bu düşüncelerin sonsuza kadar yaşayabileceği malumunuz en temel ve en rahat insanlara aktarılabileceği yöntem biçimi. Ve biz bu siyaseti yapıyoruz. Bu belgeselin yapımcılığını bizzat ben üstlendim. Yani bunu bir siyasi liderin Türkiye'nin geleceğine, hatta dünyanın geleceğine yön verecek olan bir insanın anlatılarını bütün insanlığa aktarmak gerektiği inancıyla yola çıktığım bir belgeseldi bu.
Tabii yapımcılığını yapıyoruz, yönetmenliğini yapıyoruz. Şöyle bir şey yaptım, dedim ki ya bir yönetmen, profesyonel yönetmenle bu belgeseli devam etsek daha iyi olur. Dolayısıyla biz bayağı ünlü bir yönetmenle, ismini vermeyeyim, bir yemek yedik, oturduk, sohbet ettik. Kendisine önceki bölümleri yolladık. Onun söylediği bir şey beni çok mutlu etti, onu aktarmak istedim. Dedi ki birincisi, ben dedi bunu yapsam yönetmenlik gözüyle içeriği, konuyu ben bilmem dedi. Yani bu konunun içerik kısmı özel bir şey, yani sizi ilgilendiren bir durum. Ama bir yönetmen gözüyle çekimin açısı, ışığı, şusu busu, ben dedi sizden iyi yapamam dedi. Yani gayet güzel. Ama dedi ben şunun için dedi sizi tebrik etmek istiyorum. Babanızın arkasından böyle bir çalışma yapmış olmanız çok hayırlı bir evlat olduğunuzun göstergesi dedi. Tabii o bunu söyleyene kadar ben hiç o açıdan bakmadım. Yani babam diye bakmıyorum. Babam olduğunu unuttuk tabii. Yani biz liderimiz diye bakıyoruz. O beni ayrıca çok mutlu etmişti. Hakikaten sizlerin arkasından sizin için bir şeyler yapacak evlatlar yetiştirin ki hem sizin ne kadar güzel insanlar olduğunuz ortaya çıksın, hem o evlatlar dünyayı değiştirsin, Türkiye'yi değiştirsin diyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa verdiniz.
Evet. Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Atatürk demek vatan demektir dedi. Ben de Haydar Baş demek vatan demektir diyorum.
Türkiye'nin birleştirici siyasetçilerinden biriydi.
Ben de bir gurur duydum. Rusya'da milli ekonomiyi anlatması çok önemli bir noktadır.
Türkiye'nin bugünleri yaşayacağını o günden ifade etti.
Güzel insandı yani.
Ben Aleviyim demenin adeta yasak olduğu dönemlerde Haydar Baş Ehl-i Beyt'in hayatlarını ilk yazan kişidir.
Türkiye'de milli olmak çok kolay bir şey değildir. Haydar Baş da işte belki çektiklerinin büyük bir kısmı milli olmasıdır.
Ali gerçeğini anlayan Türkiye'de ben bir kişi görüyorum. Haydar Baş Hoca.
Bir ideali vardı. Gençlerin kendi ülkesini geliştirmesi.